Güzel solüsyonumuzu unutmuyoruz. Yıkayalım Oğuzhan Bey. Yardımcı olursanız.
Harmanım
Olduğumuz için.
Kameranın arka tarafıyla ön tarafı bir değil tabii ki. Yani kamera karşısında.
yok
Fenerbahçe'nin şampiyon olması.
dermanım, eyletmen beni,
Öyle bir soru sorayım ki zaten şimdi. Bunun cevabını sen ver.
ağlatman beni, aynalar, aynalar.
Oğuz. Oğuz uyan Oğuz!
Hanımlar beyler herkese merhaba, ben Gözlükçü Oğuzhan. Uzun bir süredir sizlerle tekrar buluşmayı hayal ediyordum. Şu an tarifsiz duygular içerisindeyim ve o beklenen gün nihayet geldi. Hayatın akışı bazen insanı mola aldırmaya zorluyor. Bizim hayat akışı da biraz hızlı olduğu için molamız da biraz uzun sürdü. Ama bundan sonraki süreçte programlarımızla kaldığımız yerden daha enerjili bir şekilde devam edeceğiz. Ben sizleri çok özledim. Tekrar aynı samimiyeti yakalayacağımıza inanıyorum. Çok güzel programlar olacak. Kendimi bu süreçte tabii ki çok geliştirdim. Çok düşünmeye fırsatım oldu. Sizler de devam programlara ne zaman başlıyorsun diye çok sordunuz. Beni hiçbir zaman yalnız bırakmadınız. Ve tekrar ben de o cesareti kendimde bulduğum için programlarıma kaldığım yerden devam etmeye karar verdim. Konuşacak, anlatacak çok şeyimiz var. Sizler de merakla bekliyorsunuz biliyorum. Biraz Gözlükçü Oğuzhan'dan bahsedeyim isterseniz sizlere. Gözlükçü Oğuzhan'a ara vereli iki yıl gibi bir zaman oldu. Bu iki yılda tabii ki hayatımda çok şey değişti. Giren insanlar, çıkan insanlar, duygusal yükselişler, inişler, iş anlamında gelişmeler, teknolojik anlamında <laughs> gelişmeler. Bunların hepsini size aktaracağız. Biz zaten sizlerle abi dost, abi kardeş, kardeş kardeş, artık adına her ne derseniz öyle bir ilişkimiz var. Bakalım neler bekliyor olacak yeni sezonda. Hep birlikte göreceğiz. iki bin yirmi iki yılında Gözlükçü Oğuzhan programı Fatsa'nın en çok izlenen dijital programıydı. Yine ben kaldığımız yerden devam edeceğimizi düşünüyorum. Sizlerin desteği olmadan tabii ki hiçbir şey olmaz. Sizler olduğunuz sürece Gözlükçü Oğuzhan burada veya bu dükkan burada, bizler buradayız. Hep birlikte burada yine harika konuklarımız olacak. Fatsa ile ilgili, mesleğimizle alakalı, yeni trendlerle alakalı, sektörün nereye gittiğiyle alakalı programlar yapmaya devam edeceğiz. Aynı zamanda memleketimizin durumlarını, problemlerini, memleketimizin önde gelen insanlarıyla ve aynı zamanda sosyal medyada ün yapmış fenomenlerle veya daha farklı kişilerle programlar yapmaya devam edeceğiz. Biz buradayız. Sizler bizi her zaman zirveye taşıdınız bu konuda. Tekrardan kaldığımız yerden devam edeceğimize kimsenin şüphesi olmasın. Mutluyuz, gururluyuz. Uzun bir süreç oldu evet ama bakalım bizi neler bekliyor. Hayat bize neler getirecek başka hep birlikte göreceğiz. Eskisinden daha iyiye, daha ileriye daima hep birlikte gideceğiz. Biraz konseptimizde değişiklikler yaptık. Onlardan bahsedeyim sizlere. Lamba aldım, biraz kilo aldım.
<laughs> Ama olsun. <laughs> Duygusal anlamda içimden hiçbir şey yapmak gelmiyordu son programlarımdan sonra. Ve hani bu işlerde işin içinde olan arkadaşlar bilir, kolay işler değil. Çekimiydi, montajıydı, hepsi bir süreç bunların. Ama daha güçlü bir şekilde buradayız. Kimsenin bundan şüphesi olmasın dediğim gibi. Ben de sizlerle birlikte gelişmeye devam edeceğim. Kayıtta mı şu an?
Şu an kayıtta hiç kesme zaten.
Meslektaşlarımızdan da veya platformlarda herkes iyi kötü bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bunlara da şahit oluyoruz. Ama şöyle bir durum var. Gözlükçü Oğuzhan sahalara geri döndü. Biz her zaman <laughs> buradaydık. Taktığınız gözlüklerden net göremiyorsanız bizim programlarımızı izlemeye devam edebilirsiniz. Biraz zihin açıklığı, aydınlık sağlayabilir ama fazla netlik de baş döndürür. Bilginiz olsun. Gözlükçü Oğuzhan tekrardan sahalarda. Gözlükçü Oğuzhan geri döndü. Biz buradayız. <laughs> Hele konuk bulamazsak Joker konuğumuz Alihan her zaman bizlerle. Gözlükçü Oğuzhan sahalara geri döndü. Bu arada bizi yurt dışından takip eden izleyicilerimiz vardı, yabancı olanlar. Onlar için de kısa bir konuşma yapabilirim. I am little excited. Today is one of my happiest days. Optician Oğuzhan come to back.
Evet, bence bu daha iyiydi. Bu çok iyiydi.
Gözlükçü Oğuzhan yeni sezonuyla, yeni programlarıyla çok yakında sizlerle.